Merhaba. Bugün birlikte çok ilginç bir konuya dalacağız. Joseph Eli Kasser'in rehberliğinde sistem düşüncesi denen o müthiş aracı keşfedeceğiz. Yani karmaşıklığın üstesinden gelmenin sırrını. Şöyle bir düşünün, hiç başınıza geldi mi? Hani bir sorunu çözmek için harika bir fikir bulursunuz, hemen uygularsınız ve bir bakmışsınız ki işler eskisinden de beter olmuş. İşte bu sinir bozucu durumun nedenini ve o kısır döngüden nasıl çıkabileceğimizi gelin birlikte inceleyelim. Peki, nedir bu hızlı çözüm tuzağı? Gelin şimdi bu tuzağın içine dalalım. Çünkü genellikle o ilk aklımıza gelen bariz çözümün aslında bizi nasıl yanlış yollara sürüklediğini göreceğiz. İşte çoğumuzun içgüdüsel olarak yaptığı şey tam olarak bu. Bir sorunun en çok göze batan, en görünür kısmına odaklanıp hemen ona bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Yani semptomu tedavi etmeye kalkıyoruz ama altta yatan asıl nedene, köklere hiç inmiyoruz. Şöyle düşünün, ateşi çıktığı için çocuğa sadece ateş düşürücü vermek gibi bir şey. Evet, ateşi düşer ama enfeksiyonun asıl nedenini araştırmazsanız ne olur? İşte aynı hesap. İşte tam bu noktada ihmal hatası dediğimiz çok kritik bir kavram devreye giriyor. Bakın bu çok önemli. İhmal hatası yanlış bir şey yapmak demek değil. Tam tersine yapılması gereken doğru şeyi hiç yapmamak demek. Neden? Çünkü genellikle durumun bütününü değil, sadece bize görünen bazı kısımlarını dikkate alıyoruz. Yani kör noktalarımız var. Mesele yanlış hamle yapmak değil, doğru hamleyi görmezden gelmek. Ve inanın bana bu hatanın bedeli gerçekten çok yüksek olabiliyor. Zaten kaynak metin de bunun altını kalın bir çizgiyle çiziyor. Bu görünmez hatalar, yani yapmadıklarımız, genellikle yaptığımız o bariz yanlışlardan çok daha ciddidir. Neden mi? Çünkü o fırsat bir kez kaçtı mı, o kapı bir kez kapandı mı bir daha asla geri gelmez. Peki tamam, sorunu anladık sanırım. Hepimiz bu tuzağa düşüyoruz. Şimdi asıl önemli kısma gelelim, çözüme. Çözüm, zihniyetimizde yapmamız gereken temel bir değişiklikle başlıyor. Şimdi burada anlamamız gereken acayip ilginç bir şey var. O da şu, hiçbirimiz dünyaya tamamen tarafsız, saf bir gözle bakmıyoruz. Hepimizin aslında dünyayı gördüğümüz zihinsel bir merceği, bir bilişsel filtresi var. Bu filtre ne yapıyor? Bizim için önemli olduğuna inandığı şeyleri parlatıyor, önümüze çıkarıyor, geri kalan her şeyi ise gizliyor. Buradaki amaç bu filtreden kurtulmak değil, zaten mümkün de değil. Asıl mesele böyle bir filtremiz olduğunun farkına varmak. İşte bu görsel, iki düşünce tarzı arasındaki o devasa farkı o kadar güzel özetliyor ki, bakın sol tarafta ne var? Doğrusal düşünce. Yani her şeyin tek bir nedeni olduğunu varsayan, sürekli bir suçlu arayan o basit bakış açısı. Bir domino taşı gibi kim devirdi diye sorar. Sağda ise sistem düşüncesi var. O tek bir parçaya değil, bütün bir ağa, sisteme odaklanır. Bağlantıları, desenleri arar. Amaç birini suçlamak falan değil, amaç parçaların birbirini nasıl etkilediğini, yani o yapının kendisini anlamaktır.
Harika! Teoriyi anladık. Peki bu yeni zihniyeti günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız, nasıl pratiğe dökeceğiz? İşte size şimdi kitaptan alınma iki tane inanılmaz basit ama bir o kadar da güçlü araç sunacağım. Ve ilk aracımız geliyor. Adı beş Neden. Bu bir sorunun yüzeyini şöyle bir kazıyıp, asıl meselenin ne olduğunu anlamak için kullanılan inanılmaz etkili ve basit bir yöntem. Peki nasıl işliyor? Süreç gerçekten de çocuk oyuncağı. Bir sorunla karşılaştınız diyelim. Sakin olun, hemen bir çözüm bulmaya atlamayın. Sadece kendinize ilk soruyu sorun. Bu neden oldu? Bir cevap alacaksınız, değil mi? Şimdi durmayın. O cevaba da sorun. Peki o neden oldu? Bu şekilde neden diye sormaya devam edin. Genellikle beşinci neden sorusuna geldiğinizde artık yüzeydeki semptomları geçmiş, problemin gerçek kök nedenine ulaşmış olursunuz. Bu kadar basit. Gelelim ikinci aracımıza. Bu da en az ilki kadar güçlü ve tamamen bakış açısının, perspektifin gücüyle ilgili. Birazdan göreceksiniz, bazen sorduğunuz sorunun kendisi alacağınız cevabı tamamen belirleyebiliyor. Her şey başlatan o sihirli cümle de şu. Yanlış soruyu sordun. İşte bu alıntı, kaynak metindeki o unutulmaz haham hikayesine harika bir giriş yapıyor. Hikaye çok güzel, dinleyin. İki tane medrese öğrencisi tartışıyormuş. Biri hahama gidip soruyor, hahamım, ders çalışırken sigara içebilir miyim? Cevap net, kesinlikle hayır. Diğer öğrenci de gidiyor ama soruyu biraz farklı soruyor. Hahamım, peki sigara içerken ders çalışmama izin var mı? Hahamın cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Elbette. İnanılmaz değil mi? Eylem aynı ama sonuç tamamen farklı. Neden? Çünkü sadece soruyu çerçeveleme şeklini değiştirerek bambaşka bir olasılığın kapısını araladı. Şimdi gelin halkayı birleştirelim, en başa dönelim ve bu öğrendiğimiz yeni düşünce tarzının o ilk başta konuştuğumuz sinir bozucu sorunu nasıl çözdüğünü görelim. Hani o hızlı çözüm tuzağından bahsetmiştik ya, bir sorunu hemen atlayıp genellikle işleri daha da berbat ettiğimiz o durum. İşte şimdi o tuzağı elimizdeki bu yeni ve çok daha etkili araçlarla tekrar ziyaret etme zamanı. Artık yaklaşımımız baştan aşağı değişiyor. Bakın ne yapıyoruz. Sadece semptomu tedavi etmek yerine beş neden tekniğiyle kök nedeni bulana kadar derine iniyoruz. Bize sunulan problemi olduğu gibi kabul etmek yerine onu yeniden çerçeveleyerek yepyeni olasılıklar arıyoruz. Ve en önemlisi tek tek parçalara değil, tüm parçaların sonucu etkilemek için birbiriyle nasıl konuştuğuna, nasıl bağlandığına bakıyoruz. Zaten kitabın kapağındaki bu görsel de her şeyi özetliyor aslında. Sistemi görmek, yani bütün resmi görmek, gerçek çözümü ortaya çıkarır. Gerçek çözümler genellikle o alışık olduğumuz düşünce kalıplarının, yani o kutunun içinde değildir. Onlar kutunun tamamen dışında bizim keşfetmemizi bekliyor.
Ve sakın yanlış anlamayın. Burada bahsettiğimiz şey karmaşık, akademik bir egzersiz falan değil. Bu aslında hepimizin içinde olan ama belki de nasıl kullanacağımızı bilmediğimiz, keşfedilmemiş bir süper güç. Herkes için pratik ve hemen öğrenilebilecek bir beceri. Bakın, en önemli nokta bu. Bu anlattıklarım karmaşık teorilerle ilgili değil. Bu tamamen merak ve bakış açısıyla ilgili. Öğrenilebilir bir beceri. Yani bunu yapmak için bir dahi olmanıza gerek yok. Sadece biraz daha meraklı olmanız ve olaylara farklı bir açıdan bakmaya istekli olmanız yeterli. Bu gerçekten de hemen şimdi uygulamaya başlayabileceğiniz bir yetenek. Peki, nereden başlayacaksınız? İşte size bugünden itibaren hayatınıza katabileceğiniz dört basit ama dönüştürücü alışkanlık. Birincisi, ilk varsayımlarınızı, o ilk aklınıza gelenleri her zaman sorgulayın. İkincisi, olaylar arasında görünürde olmayan desenleri ve gizli bağlantıları arayın. Üçüncüsü, neden sorusunu en yakın arkadaşınız yapın, sürekli sorun. Ve son olarak dördüncüsü, bir problemi çözmeye girişmeden önce bir durup onu yeniden çerçevelemeyin deneyin. Ve şimdi sizi üzerinde düşünmeniz için son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Şu an çözmeye çalıştığınız o büyük problem var ya, hani belki de haftalardır, aylardır kafanızı kurcalayan o sorun, ya o gerçek problem değilse, ya o aslında sadece bir semptomsa, belki de asıl problem yüzeyin çok daha altında, sizin onu keşfetmenizi bekliyordur.